Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Türkiye sıralamasına geri döndüm. Ona bakıyoruz. Birazcık da kasıyoruz. Bir tık kasacağım. Şu an 8'lerdeyim herhalde. Büyük ihtimalle yine 8'ler falan. 9 ya da 8 öyle bir şey olması lazım. Şunu açacağım. Abi şu 169 elması buna değer mi ya? Bunu anlamadım ben. Bunu biraz önce gördüm. Videoya başlamadan önce. Çok pahalı değil mi? Abi Frank'in yıldız gücünü almak istiyorum. Ama altın yok. Altın yok. Abi ilk defa şey oldu böyle. Altın bitti. Çünkü dün 2 tane satın aldım. O yüzden. Tutup da şuradan elmasımı da altına harcamak istemiyorum şimdi. Bir iki tane kutu açsam yine bu parayı tamamlayamam değil mi ben? Bugün. Keşke altın etkinliği olsaydı da oradan şey yapsaydık. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şu tamamlanacak da Brawl Pass. Altın gelecek de. Biz de göreceğiz. Of ya. Kötü oldu bu. Keşke bir tık daha altın olsaydı. Crow'cu mu oynayacağım? Crow'la oynamaya karar verdim nedense. <coughs> Nita'yı kastım videodan önce. Aslında Nita ile video çekmiştim ama o kadar çok sonda takıldı ki düştüm çıktım düştüm çıktım. Orada çok takıldığı için Crow geçiş yaptım hemen. Takılan bir maçım olursa orayı büyük ihtimalle keseceğim diye düşünüyorum. İnşallah takılmaz. Abi Crow da çok güzel ya. Ne kostümlere para harcamak istiyorum ne şey. Robot kesiyormuş ama. Takım arkadaşıma da biri salça. Abi map çok karışmıyor mu hemen ya? Hemen anında karışıveriyor. Sabah daha beterdi. Şimdi yine sakin halde, sabah çok kötüydü. Siz sıralamada nerelerdesiniz? Bu sezon 30K kasmak istiyorum. O yüzden birazcık hızlı hızlı kasmak istiyorum aslında. Canlı yayınlara gelmeyi unutmayın. Orada kasıyorum. Bazen birlikte giriyoruz maçlara falan. Öyle öyle şey yapıyorum. Orada kasmaya çalışıyorum ama orada kasmak çok zor. Canlı yayınlarda <laughs> kasmak daha zor. Çünkü internetim artık yoruluyor. Benden beter. İnternetim çok kasıyor bazen. Bazen de hiç kasmadan ilerliyor. O güzel. Ölecektim neredeyse mayına da. Şurada şöyle dolana dolana bunu keseceğim artık. Yapacak bir şey yok. Çektim çünkü yani.
Takım arkadaşım gel artık. Her yer Crow olduğu için herkes bir tedirgin şu an. Kukuruç. Seviyorum bunu. Biraz şu günde 4-5 tane 800 yapmam lazım da. Abi bazen karakterler o kadar çok takılıyor ki. Olmuyor yani, istediğim gibi gitmiyor hiçbir şey. Ben oraya atladım, o da oraya atladı. Buradan çıkış yok. Max de güzel galiba. Burada Max'i de deneyebilirim birazdan. İnşallah canlı yayında. Videoyu çekiyorum. Siz videoyu izlerken 1-2 saat sonra yayını açmış oluyorum. Oraya gelip takip etmeyi de unutmayın. Her gün canlı yayın yapıyorum artık orada. Ona da alıştım. Aslında alışmadım. Çok uzun sürüyor. Saatler sürüyor. Başka yaptığım hiçbir şey yokmuş gibi oluyor. Ama kasacağım inşallah. Güzel enerji topladık gibi ya. Şimdi Emzi kastım. Ay dün yine savaş topuna girdim akşam. Çok güzeldi ya. Vallahi tadı damağımda kalıyor. Savaş toplarını. Savaş toplarını ne olur gece deneyin. Çok keyifli geçiyor. Birazcık sabah da bir bakındım. Şöyle bir savaş topu nasıl, ne durumda diye. Biraz zordu ama yine de savaş topunu kazandık. Zar zor da olsa kazandık, güzeldi. Akroğlu böyle sürekli birilerini kovalayasım geliyor. Değişik bir karakter olduğu için kendisi. Şu Emz'le şey nerede? Şurada Max'le Emz. Bir de şu var. Bu da maşallah oradan bir yerden geliyor. Takım arkadaşı saklanıyor. Bu robotu çekip millete götürüyor. Ne temiz iş. Değil mi? Şuraya da şunlar gidiyor da gitmesinler. Orada sıkışıp kalsınlar bunlar. Orada kalın. Takım arkadaşım onlara dön. Dön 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 dön. Emz de var. Orası curcuna olacak şimdi. Abi adamın bize dönmesi. Tabii enerjileri toplayacağız diye bize dönüyor değil mi? Bunlar takım arkadaşı mı? Yo. Şunlar takım arkadaşı. Go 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 go. Diye. Bak bunlar var ya sabahtır kaçıyorlar. Hala 4 takım var. Şu ikisi maşallah. Ne kaçtılar. Ama abi şöyle bir şey var. Çıkamayınca ya da böyle enerji toplayamayınca harbiden şey olmuyor yani. Ne onun adı? Bir işe yaramıyor, olmuyor. Güzel.
Öyle bir sıkıntı var. Adamların hani çıkamamaktaki şeyi o. Enerji değil gibi biz topladık, kovaladık falan filan. O yüzden. Yoksa şey işte. Bazen de takılıp kalma şeylerinden biri olabiliyor yani. İki maçımı keseceğim orada. Bir tanesini düştüm, bir tanesini geri kastım. Şimdi artık devamını inşallah yapacağım diye umuyorum. Çünkü bu aynı adamla girdim galiba yine. Onunla birlikte son iki maçımı atacağım diye umuyorum. İnşallah olur. Hep son maçlarda takıldığım için olmaya da bilir. Tam emin değilim şu an. Abi gider diye ummuştum. O da oradan, o da oradan. Abi boş ver enerjiyi. Bak 11, 11, 11 canım kaldı. Dönme canım herkese. Bu nasıl isim böyle? Uzaktan vursun diye o yüzden onunla girdim tekrar. Yoksa girmeyecektim. Bu Leon'a dönelim biz. Crow bıraktı gitti çünkü bunu. Bir karmaşa karışıklık bir şey de olmadı ki. Yukarıda kimler var? Bir cini gördüm. Şuradan robot gelecek. Bu biraz önceki Leon'un takım arkadaşı. Robot aşağıya gitti. Çok karma karışık haller. Takım arkadaşım çok giriyor. Biraz önce en son oynadığımız maçta 11 enerjimiz var, öldü. Öldü, saçma sapan girdi. Şimdi bir de oradan Colt geliyor. Bir enerjimiz var ya. Vallahi böyle uzaktan uzaktan takım arkadaşı geldi vallahi. Şu Leon'la Crow görüyor musun? Ultimi doldurayım bari. Bunlar çıkacak gibi değil oradan. Çıkacak da ultilerini harcamak istemiyorlar. Kullanacaklar böyle güzel bir anda. Çok yanık herkes. Ondan mütevellit <coughs> böyle yapıyorum. Ha, Frank'in yıldız gücünü kaçırmam peki benim. Frank'i kaçırdım. Kaçıyor. Bana gelmesin diye öyle yaptım. 4 takım mı var? Şuraya zıpladım çünkü o an yapabileceğim başka hiçbir şey yok. Takım arkadaşım nasıl olsa ölüp geri gelebiliyor. Güzel. Son bir oyunum kaldı galiba. Ay, adam robotu da beni de çekti götürdü. İyi iyi olur. Şu ışınlanması çok iyi değil mi? Çok güzel. Son bir maçım inşallah.
800 yapacağım. Sonra Türkiye sıralamasında neredeyim ona bakacağız. İşte yayında da inşallah 3-4 tane kasabilirim. Ama biraz zorluyor. Çok kasıyor falan. O yüzden birazcık zorladığı için ne yapacağımı bilemiyorum. Ama bayağı sıralamaya eski yerime geldim. Bir önceki sezon 22'lerde 23'lerdeydim. En son oralarda bitirdim sezonu. Kasamadığım için de girip kasamamıştım böyle doğru düzgün. Şimdi inşallah bu sezon kasacağım. 30K'ya deneyeceğim bu sezon en azından. Geçen sezon 29.500'de bitirdim. Yani 500 daha kasmak istiyorum.
I always get my mop.
İyi, cool. Güzel. <coughs> Tamam, bu oyunu garantiledik gibi bir şey oldu diye umuyorum. Garantilediğimizi çok düşünüyorum şu an. Onitacı'yı da alalım. Tamam. Başka neredeler? Neredesiniz? Adam arıyoruz bir de ya böyle. Bu sıkıntı işte. Biz olsak enerjimiz olmasa adamlar üstümüze geliyorlar. Şimdi bak başımıza gelenlere. Mortis görüyor musun sen? Kukuruç. Takım arkadaşını yaktı o da. <laughs> O oradan, o oradan. Şu bitkiciyi de deneyeceğim burada kasmaya. Bakın bir sürü denemek istediğim karakter var aslında burada kasmak için ama. Bakın belki yarım yarım hepsini kasmaya çalışırım. Çünkü bir an önce böyle 28.500'leri falan geçmek istiyorum. 29.000'e yaklaştırmak istiyorum hemen. O yüzden böyle hızlı hızlı seri seri kupa kasmak istiyorum. Abi şunu da şu duvarları var ya beni mahvediyor. Tam gideceğim abi, iki enerjiyle alabileceğine inandı yani. Ama az bir zaferi olur. Öyle bir şey olsa. Öyle artık ya. Şunu da bir öldürün. Güzel. Şimdi sıralamaya bakabiliriz. Ama büyük ihtimalle 8. sırada falanım. Şu güzel bir kupa kasmalıyım ki böyle biraz daha yükselmeli. Keşke bugün 29.000 yapabilsem. Ama çok zor. Biraz daha kasarım. Ondan sonra işte. İyi iyi. 8. sıradayım. O zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz. Bay bay.